Kader konusunda samimi bir müminin nasıl davranması lazım? Yani gerçekten Allah'a inanıyor, kadere inanıyor, kendinde hür bir irade olduğuna da inanıyorsa ne düşünmesi lazım, nasıl yapması lazım? İşte böyle bir mümin kainat olduğu gibi insan nefsi de Allah'ındır. Kainatı da o sevk ve idare ediyor. İnsanın nefsini de, bedenini de, her şey onun tasarrufunda. Bu net bilgi. İtikat dairesi burası. Evet. Şerlerde sorumluluğunu kabul eder mümin. Şer çıktığında, bir kötülük çıktığında burada ben sorumluyum, pişman olur, tövbe eder, istiğfar eder. Yani dolayısıyla bu sorumluluk demektir yani. Kendinde görünen iyiliklerle de gururlanmak, şımarmak yerine şükreder. Yani narsistik böyle tipler var, böyle azıcık bir şey olunca kendini bir şey zanneden. Çok berbat bir şey, hiç kimsenin sevmediği bir durum. İşte bu sevimsiz durumu en güzel şekilde, en iyi kıvamda kadere iman konusu veriyor. İnsani ellerden çıkan böyle şeyler var. Bir de musibet dediğimiz insanlardan da olmuyor. Ya insanlardan başınıza gelebilir ama işte bazen doğal afet vesaire falan anlamında şeyler var ya. Bunların da yine aynı anlamda imtihana bakan yönleri var, adalete bakan yönleri var vesaire. Bunlarda da ya Allah'ın izniyle geliyor. O izin vermese gelmezdi demesi lazım.